Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de İkea turu yapacağız. Arkadaşlar hayalimde koltuğu buldum. Şimdi oturduk biz.
Mükemmel bir koltuk.
Aşırı aşırı rahat bir koltuk.
Eren, bu koltuğu yapmanız lazım acilen.
Eren mi? Nasıl?
Ben bunda var ya ne oyun oynarım.
Oynarken kullanabileceğin tarzda bir koltuk.
Eren'le de bunu atalım.
Çok iyi, çok beğendim. Ne kadardır fiyatı sence?
15.
14.
Ah, aşırı iyi lan.
Zıplıyoruz da bir tur ya böyle diye. Çok iyi.
Koltuk bayağı.
Eren'in koltuk kontrolü gibi yap.
<laughs>
Zıplıyoruz. Bakalım iyi.
Abi bak.
Bakalım iyi mi?
Abi bak. Bak o.
<laughs> Her bulduğum koltukta oturduğum için Rukan beni bekliyor. Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Çok fazla çekemiyorum. İnanılmaz kalabalık. Her yerden insan çıkıyor. Bir şey buldum ama ufak bir dokunmamla devrilecek gibi. Devrilmedi. Yamuk duruyoruz şu an. Çok güzel. Hemen size de göstereceğim ürünün ne olduğunu. Bayıldım yani. Influencerlar falan bayılır yani buna. Ürün bu. Masada böyle kullanabiliyorsunuz. Hem ışığı var hem de telefon tutma yeri var. Gayet güzel. Ama daha öğrenemedik ne kadar olduğunu. Bakacağız, söyleyeceğim. Kirpi var. Tatlı da bir kirpi.
Arkadaşlar merhaba. Ben bir bok yedim de sizinle bunu paylaşmak istedim.
Ay iyi misin?
Acımadı.
Gergin dakikalar. <laughs> Açtın mı? Sen. Sen ve senin arkadaşların.
Arkadaşlarımla alaka. En büyük yılan zaten yanımda.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Sarılırsın arkadaşlarına.
Atacağım ki.
Kaynana.
Atacağım.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Şimdi köfte yemeye geldik. İsveç köftesini yiyeceğiz. Almaya gitti. Ben de Rukan'ı bekliyorum. Boş masa bulunca hemen otururum arkadaşlar. Hiç affetmem. Yemeğimizi yiyeceğiz. Allah'ım çok seviyorum bunu. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yemeğimizi yedik çok şükür. Şimdi aşağı kata iniyoruz. Sevdiğimiz kat aslında. Şimdi burayı da çekeceğim size. O kadar şiştim ki karnım, düğmelerim patlayacak gibi hissediyorum.
Ne oldu? Sinirli yüzünü göstermiyorsun insanlara.
Rukan biraz önce ayakkabımı çıkarttı.
Ha?
Volkan Demirel imzalı forma. Çerçeve arıyoruz ve çerçeve bulduk ama ve lakin istediğimiz gibi durmuyor.
Ya şuna
Bence gayet güzel oldu.
çok güzel oldu. İşte dediğim gibi çift taraflı bant falan, bunu her şeyi hallederiz.
Değil mi? Her şeyi gerdireceksin, bitti.
Zannetmiyorum ya. Sıfırını açsak da bu çıkacak gibi. Çok dandik <laughs> 650 lira.
Beyefendi. Ya ne istiyorsun adam? Ne olsun istiyorsun?
Mesela
Kaldım böyle. Ben bir tane sadece sınıfımdaki sandalyeye yastık aldım. Götüm rahat etsin diye. Götümün rahatlığı benim için çok çok önemli biliyorsunuz. Bir tanem bunun şurasının burası böyle böyle oluyor dediği şey elinle yaptığın zaman duvarda kalacak bir şey zaten bu. Şimdi Rukan iki tane şöyle çerçeve aldı formaları için. Zaten denedik. Gördünüz cebelleşme anımızı.
buradan aç.
Şimdi dönüyoruz. Pardon, dolap kulbu bulamadım.
Koçtaş mı yapalım, Bauhaus mu?
Geçen hafta Bauhaus'a gittik zaten.
Koçtaş'a mı gidelim?
Koçtaş'a gidelim. Koçtaş'ta gezelim. Biraz önce size göstermiş olduğum ürünün fiyatını buldum. Ürünü de buldum. 2200. Değer mi? Değer. <coughs> Güzel. Şu ana kadar almamız gereken ne varsa alamadık. Rukan iki tane çerçeve aldı. Formalarını koymak için zaten gördünüz. Ben de bir tane sınıfımdaki sandalye için yastık aldım. Popo yastığı aldım. Rotamızda neresi? Koçtaş'a gidiyoruz. İşte ışıklara bakacağız. Çerçeve için ışıklara bakacağız. Ben masam için ışığa bakacağım. Dolap kulpları bakacağım.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir de cam folyo bakacağım. Onların da hepsini çekerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Koçtaş'ta görüşürüz.
Koçtaş'ta görüşürüz.
Çıkacağız. İnanılmaz saçma bir şekilde Rukan'ın Aykos'u kayboldu. Çantayı sadece iki kere açtık. İnşallah bulur. Bulmaya gitti yani. Aramaya gitti. Yok, hiçbir yerde yok yani. Arkadaşlar şimdi Koçtaş'a geldik. Rukan Aykos'unu kaybetti ama videoları izleyeceğim ben. Işık bakacağız şimdi. Zaten anlattım biraz. Rukan'ın Aykos'unu da buldum. Aradım. Çift taraflı bant arıyor o tarafta. Ben buldum yine. Rukan!
Gel gel, maşallah maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi ya, böyle bir şey var mı ya? Anamı siksinler, böyle bir şey yok ya.
Ya tam bir tosun ya.
Doğrusunu bulacak el ele. Sen talihine istisna bu durum. Asla kötü olamaz naaşı gör aç gözünde el çalan. Toprak, gözüm kapak.
Cihazını bulduk. Gittik aldık. Adam direkt verdi bize. Aldık çıktık. Şimdi yolda maç izleyeceğiz birazcık. Tabii ki Rukan izlemeyecek. Ben izleyeceğim o yüzden. Ben maç izlemek istediğim için. Yoksa sürücüler asla bir şey izlememeli. Yola odaklanmalı tamamen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, emniyet kemerini de takın.
Emniyet kemerlerini takıyoruz zaten. Emniyet kemerlerimizi takıyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz. Koçtaş'tan aldıklarımızı size gösteremedim çünkü orada o kadar heyecanlı bir şekilde artık çıkmaya çalışıyor ki Rukan. Dolap kulübü aldım kalpli, onları taktığımda da göstereceğim size. Sonra iki tane ampul aldık. Çok güzel. Onun uygulamasını indireceğiz.
Her gün yeni bir rahatsız ki beklemiyorum.
Da olsun ayrı gayrı da dediğine unuturum, unuturum.
Mükemmel biriyim ya. Tek başımayken daha iyi yapıyorum bu arada.